Zaman diye bir şey yok. Zaman ve mekan tamamen göreceli. Yani algıya bağlı olan bir şey. Zaman olmadığı için, tek bir an olduğu için, tek bir anın içinde her şey yaratılıp bitti. Bütün sonsuz hayat tek bir anın içinde olup bitmiştir. Allah onu algı olarak ya bir inanç olarak bize veriyor. Beynin bir inancı bu. Yani bir kıyasla meydana gelen beyindeki mantığın oluşturduğu bir sistem. Yoksa zaman yok. Yani teknik olarak da mümkün değil zaten zaman diye bir şey olması. Tek bir an var. Zaman algı biçimi. Zamanı Allah bizim içimizde yaratıyor. Tek bir an var. O tek bir anın içinde her şey olup bitmiştir. Biz tamamını yaşadık. Yani sonsuz hayatımız tek bir an içerisinde bitmiştir. İşte buna biz kader diyoruz. Ve bilerek ve isteyerek de yaptık ama hepsini Allah yaratır. Ama tam kavramaya kalkarsak yani beynimizin içindeki şu kadarcık etle <laughs> bizim bunu yapacağımız bir şey değil. Ayrıca o ete hakim olan da yine Allah, o eti yaratan da Allah, o etin içindeki elektriği yaratan da Allah, bu bilgiyi veren de Allah. Allah'ın verdiği bilginin dışında bizim bilgimiz olmuyor. Ama tek bir an olduğunu biliyoruz. Bilimsel bir gerçek bu. Tek bir an olunca da zaten kader mecburen olmuş oluyor. Yani tek bir an var diye bilim adamları ortaya koymuş bunu. Bir gerçek. Herkes bunu biliyor. Tek bir an olunca ne olur derseniz, birisine sorsanız, kader olur. Başka bir şey olmaz.